Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balıklarımıza yemlerini verdik. Şimdi bitkilerimize gübrelerini vereceğiz. Balıklarımız, yavru balıklarımız var, karideslerimiz var. Babamın budadığı bitkiler var. Burada yosunlarımız var. Babamın böyle heykele diktiği yosunlar falan var. Burada da gübrelerimiz var. Gübrelerin adlarını şimdi sizlere söyleyeceğim. Burada fosfat gübresi var. Bunların her birini 1 milim dökeceğiz. Bu arada her kullanımdan önce bunları iyice çalkalamanız gerekiyor. Burada demir gübresi var. Ondan sonra burada mikro element gübresi var. Bir de burada potasyum gübresi var. Arkadaşlarım şurada bir tane daha nitrat gübresi var. Bu nitrat gübresini biz kullanmıyoruz. Yosun yapıyor herhalde bu, bilmiyorum. Ama bu yosun yapıyor herhalde. O yüzden biz bunu kullanmıyoruz. Bunların dörtünü kullanıyoruz. Burada iğnemiz var. Bunları iğneyle vereceğiz. İlk önce şu demir gübresinden başlayacağım. Bundan 2 milim dökeceğiz. İyice çalkalıyoruz bunları. Her kullanımdan önce iyice çalkalıyoruz bunları. Şu şekilde iğnemizi açıp koyalım. Bundan 2 milim çekeceğim. Evet arkadaşlar, 2 milim çektim. Şu şekilde. Bunu şöyle her yere dağıtacak şekilde döküyoruz.
Evet. Bunu döktük. Kapağını kapatıp yerine geri koyuyoruz. Fosfat gübresini dökelim şimdi. Bundan 1 milim dökeceğiz. İyice çalkalayın arkadaşlar. Siz de kullanıyorsanız bilirsiniz zaten. Bunları her kullanımdan önce iyice çalkalamanız gerekiyor. Bundan 1 milim çekeceğim. Evet, 1 milim çektik. Şöyle her yere döküyoruz. Bunun da ağzını kapatıp yerine koyuyorum. Ondan sonra potasyum gübresini dökelim. Bundan da arkadaşlar 1 milim dökeceğim. Açılmıyor arkadaşlar. Bazılarının kapağı zor açılıyor. Kameraman açıyor o yüzden. Evet arkadaşlar. Çekiyorum şimdi. 1 milim oldu. Şöyle her tarafına dağıtacak şekilde döküyoruz. Evet, bunu da döktüm. Bunu da kapağını kapatıp yerine koyalım. Bakın arkadaşlar, bunları çalkalamadan koyarsanız bakın şöyle bunun üstünde küf gibi tortular oluşmuş. Bunlar ne ben de bilmiyorum. Böyle şimdi alıp size göstereceğim bunların ne olduğunu. O zaman göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tortular oluşuyor. Bunlar ne onu bilmiyorum. Böyle çalkalamadan koyarsanız böyle tortular oluşuyor. O yüzden her kullanımdan önce bunu çalkalıyorum iyice. Bunu en dibe götürüyorum çünkü gelmiyor bazen. Bakın ucunda tortu oluştu, gelmiyor.
Evet. 1 milim oldu. Bunu da şu şekilde her yere dağıtacak şekilde döküyorum. Evet, bunu da döktüm. Kapağını kapatıp koyuyoruz. Bunu da kapağını şöyle kapatıp koyacağım. Bu arada arkadaşlarım küçük küçük yavrularımız var. Onlar da şimdi çıksın. Onları da buralarda yavrularımız var. Burada cam sileceğimiz var. Bu arada arkadaşlar şurada ısıtıcımız var. Bakın bu ısıtıcı. Bununla akvaryumun içini ısıtıyoruz. Bu arada kaç derece olduğunu da şuradan görebiliyoruz. Şu anda akvaryumun içi 27 derece. Sıcaklığı çok iyi şu anda. Bakın buralarda yavrularımız falan da var.